Yeni videodan herkese merhaba. Bugün oylama sonucunda AYT fiziği istemiştiniz benden ve ben de AYT fiziği çekiyorum bugün arkadaşlar. Öncelikle kaç net yaptığımla başlayalım arkadaşlar. Kaç net yaptığıma gelirsek 12 doğru 2 yanlış yaptım ben. Bu sonucu bekliyor muydum derseniz de aslında bu sonucu yaklaşık olarak bekliyordum. Ben full çekmeyi bekliyordum da. Hani yine de yaklaşık olarak beklediğim sonucu aldım diyebilirim sizlere. Bunun dışında 12'nin başlarında netlerim nasıldı? 12'nin başlarında netlerim genelde 10 net civarıydı. Yani 9-10 net civarıydı. Çok fark etmemişti yani. Genelde zaten fiziğim, matematik gibi 9, 10, 11, 12 yani 4 yıl boyunca çalıştığım en iyi derslerden biriydi. Matematik ve fiziği ben aşırı seviyordum zaten. Fiziği de dediğim gibi temelimi iyi atmıştım zaten ve bu konuda hiçbir sıkıntı çekmiyordum aslında. Baktığımızda zaten 8-9 netlerle başlamak çok işime yaramıştı yılın başında. Bunun üstüne katmam gereken bazı şeyler vardı. Zaten zorluğu sonlara doğru çekiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü son konular fizikte genelde ezber oluyor 12. sınıf. Böyle diyebilirim sizlere. Sonra 11. sınıfta neler yaptığıma gelirsek. 11. sınıfta arkadaşlar şöyle. 11. sınıfta genelde soru çözümüyle gidiyordum. Yani dersi dinleyip daha sonra soru çözümüne geçiyordum. Çünkü zaten 11. sınıf konularına baktığımızda arkadaşlar pratik isteyen konular. Genelde formül üstünden soruları yorumlamanızı istiyorlar size. Ve bunu yapabilmek için de fazla fazla soru çözmeniz gerekiyor. Zaten ben de size aslında bunu öneririm. Yani konuyu çalıştıktan sonra soru çözümüne direkt geçebilirsiniz 11. sınıf için. Çünkü dediğim gibi pratik isteyen konular genelde. Zaten yeteri pratiği yapınca artık zaten formülü bile yazmadan yorum yapabiliyorsunuz soruların üstünde. Ben de bu seviyeye getirmeye çalışmıştım kendimi 11, 12. sınıfa geçmeden ve bu seviyeye gelebilmiştim diyebilirim sizlere. İlk dönem ne yaptığıma gelirsek, yani 12. sınıfın ilk dönemi. 12. sınıfın ilk dönemi genelde soru ağırlıklı gidiyorduk. Pardon, genelde konu ağırlıklı gidiyorduk. Bu konu ağırlıklı gitme nasıl oluyordu? Şöyle, derste konuları dinliyordum. Daha sonra o konuları evde genelde günlük tekrar yapıyordum her ders sonrasında. Çünkü fizikte genelde formüller unutulabiliyor. Günlük tekrar yapınca bu unutmayı engelliyorsunuz arkadaşlar fizikte. Genelde tekrarları yapıyordum. Daha sonra mesela tekrarları yine nasıl yaptığıma gelirsek YouTube üzerinden tekrar yapabiliyordum. Yine 2x'e takıp önceden önerdiğim gibi. Onun dışında defterleri bolca karıştırabilirsiniz. MEB kaynaklarını, MEB kitabını okumanızı öneririm bu arada. Çünkü MEB kitabını okuduğunuzda aslında her şeyin temelini anlıyorsunuz. Hatta ilk başta MEB kitabından okuyup dersi öyle dinlerseniz sizin için daha iyi olacağını söyleyebilirim. Çünkü MEB kitabı tam temelden almış ve size detaylı bir şekilde anlatabiliyor baştan itibaren.
İkinci dönem ne yaptığımı gelirsek, 12. sınıfın ikinci dönemi arkadaşlar genelde soru ağırlıklı gidiyorduk. Zaten ikinci dönemin yarısında falan yine konularımız bitmişti fizikte de. Fizikte konular bittikten sonra zaten sıkıntı çekmeye başlıyorsunuz. Bu sıkıntı çekme neden dersiniz aslında. Çünkü bir sürü konu var arkadaşlar fizikte. Hani en az bir matematik kadar konu var ve bu konuları yetiştirmek derken hani yetiştiriyorsunuz bir şekilde, ancak bu konuları aklınızda tutmak olsun. Özellikle 12. sınıfın son konuları sürekli ezbere dayalı konular. Mesela benim en sıkıntı çektiğim konular oralardı. Çünkü ezberletiyor size, hani ezber bilgiler var, bir bilgi var, vermiş onu size, ezberlemenizi istiyor. Onun üstünden biraz da yorum yapmanızı istiyor. Bu sıkıntı oluyor. Ancak formül olunca mesela 11. sınıfın veya 12. sınıfın başındaki konular gibi olunca formülü veriyor. Formül üstünden yerine yerleştirip yorum yapıyorsunuz. Hangisi artmış, hangisi azalmış şeklinde. Böyle olunca da daha kolay oluyor aslında o dersi anlamak. O yüzden dediğim gibi 12. sınıfın ikinci dönemi beni biraz zorlamıştı fizik anlamında. Daha çok pratik yaparak, daha çok tekrar yaparak o bilgileri ezberlemek değil de biraz öğrenmeye kayıyor zaten sürekli tekrar yapınca. Çünkü sürekli tekrar sizin bilgilerinizin taze kalmasını sağlıyor. O taze kalınca da zaten ezber olmuyor arkadaşlar. Sürekli artık yorum yapmaya başlıyorsunuz onlar üstünden. O yüzden 12. sınıfın son konuları hakkında size bunu öneririm. Yani sürekli tekrar içinde olun. Sürekli bir şeyleri araştırın. Dışarıdan kaynakları okumaya çalışın. Çünkü siz ne kadar ilgilendiyseniz o konuyla, yani ne kadar ilginizi gösterirsiniz o konuya, içine girmeye başlıyorsunuz konunun ve konunun içine girince artık bilgileri unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında sınav anını nasıl yönettim fizik anlamında? Önceden de bahsetmiştim sınav anında nasıl yaptığım hakkında. İlk başta bir tur atmıştım. İlk turumu attığımda fizikte benim galiba bir veya iki boşum vardı. Çok üstünde durmamıştım. Neden durmamıştım derseniz yanlış yapmak istemiyordum. O yüzden üstlerinde durmamıştım. Yani ilk turda da çözebilirdim ancak çözmek istememiştim. Çünkü matematiğin bindiği bir yorgunluk vardı üstüne. O yüzden arkadaşlar ilk başta boş bırakmıştım ben onları. Daha sonraki turumda zaten çözebilmiştim onları. Çok zor muydu sınavda? Orta derece diyebilirim sizlere. Yani 12'ye 2 yaptım. Çok kolay diyemem. Orta dereceydi bana göre bence. Hani sorularda kaliteliydi bayağı. Çünkü uzun ve yeni nesil soruları koymaya başlamışlardı. Koymuşlardı genelde. Hatta resimli ve resimden yorum çıkarma gibi sorular bayağı bir vardı. Bu yüzden aslında yeni nesil soruları yorumlama gücünüzü geliştirmenizi öneririm sizlere. Bu yüzden şey yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da yeni nesil sorular yazıp, özellikle konuyu yazıp mesela vektörler yeni nesil sorular şeklinde yazıp birkaç soru dinlemenizi öneririm oradan. Hani bir iki soru olur yeterli sizin için çünkü az çok Orada size beceriyi kazandırıyor videolar. Genelde zaten hocanın nasıl çözdüğünü izleyince kendinize göre bir çözümünüz zaten var o konu hakkında. Oradan da izleyince bir çözüm daha ediniyorsunuz. Böyle birkaç video izleyince birkaç çözüm yolunuz oluyor. Zaten o soru artık karşınıza çıktığınızda kendinize göre en hızlı olan yöntemi deniyorsunuz o sorular üstünde. Yani birkaç hocadan dinlemenizi öneririm. Hatta bunun üstüne bir şey anlatabilirim sizlere. Şöyle, mesela ben 9 ve 10. sınıfta bizim kurslarımız oluyordu okulda, hafta sonu kursları adı altında. Mesela ben bir sürü hocanın dersine gidiyordum. Mesela bir hocanın dersine giriyordum. Fizik, bir mesela vektörler konusunu anlatıyor diyelim. Diğer hoca da diyordu mesela vektörleri anlatacağım. Eğer o dersler birbirine çakışmıyorsa ben sonra diğer hocanın dersine de katılıyordum. Çünkü iki hocanın da çözüm şekli birbirine göre değişiyordu. Daha sonra ben kendi çözüm şeklimi de katıyordum. 3 çözüm şekli oluyordu mesela. Artık hangisinde daha hızlı olacağınızı bir yerden sonra çözebildiğiniz için size bir fayda sağlıyor bu. Yani çözüm yeteneğinizi arttırıyor böyle şeyler. Bu yüzden birden fazla kişiden ders dinlemenizi bence öneririm. Yani bir kişiyle kalmayın genelde. Bunun dışında bir başka başlığımız nasıl konu çalışıyordum? Konu çalışmayı dedim sizlere arkadaşlar. Yani derste dinliyordum. Daha sonra evde ya YouTube'dan ya da işte defterlerime aldığım notlardan tekrar yapıyordum. Genelde zaten notlarım güzel oluyordu benim. Çünkü hoca derste ne dese onu ben not ediyorum. Ne dese dediğim yani bildiğim şeyleri genelde not etmeyi tercih etmiyordum. Çünkü fazla kalabalık oluyordu defterim. Bildiğim şeyleri genelde es geçip bilmediğim ve güzel olduğunu gördüğüm bilgileri not almaya çalışıyordum. Böyle bu taktiği uygularsanız gerçekten faydasını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bildiğiniz şeyleri bildiğinize eminseniz ve unutmayacağınızı düşünüyorsanız onları yine yazmanıza gerek yok. Onlar dışında önemli gördüğünüz ve hocanın üstüne bastırdığı şeyleri not edebilirsiniz. Özellikle hocalar zaten sizlere bazı şeyleri bastırıyor ki onları not alın ve onların üstünde durun diye ve zaten onları bastırmaların sebebi de hani önemli olmaları. Onlar bastırıyorsa bir bildikleri vardır. Bence onların üstünde durmanızı öneririm. Çünkü genelde onlar zaten bilgi sahibi kişiler oluyorlar. Bunun dışında bir başka soru mu, konu ağırlıklı mı gittim? Arkadaşlar soru veya konu ağırlıklı fizik anlamında çok ayırt etmemiştim. Yani demiştim zaten 12'nin başında konu, sonrasında soru diye. Eğer konuda sıkıntınız varsa konuyu tamamen güzel bir şekilde öğrenmeye bakın. Hani dediğim gibi bir iki hocadan dinlemeye bakın. Çünkü yönteminizi geliştirmeniz gerekiyor. Zaten bir iki hocadan dinledikten sonra bir de kendi yönteminizi bulduktan sonra soru çözümüne geçebilirsiniz ve zaten soru çözümünüz çok pratik oluyor bu şeyleri yaptıktan sonra. Arkadaşlar benim AYT fizik anlamında videom bu kadardı. Yani genel anlamda benim süreç içerisinde yaşadıklarım bu şekildeydi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.